Merhaba. Bugün sizlere yine hep bir şekilde Ayşe Şasa ile yolu kesişen Ayşe Şasa vasıtasıyla tanıdığım bir başka zattan bahsedeceğim. Amerikalı psikoloji profesörü Robert Frager. Robert Frager, Ben Enstitüsü Psikoloji Derneği'nin müdürü, enstitünün müdürü. Dünyanın değişik yerlerinden değişik dini gruplar ya da mistik gruplar davet ediyorlar. Bu defa da misafir olarak Türkiye'den rahmetli Muzaffer Ozak Hoca'nın, yani cerrahileri grubunu davet etmişler. Muzaffer Ozak Hoca ile beraber talebeleri. Diyor ki tam gelecekleri gün ofisimin kapısı açık oturuyorum. Ee, birden koridordan geçen birisiyle göz göze geldik. Bir anlığına ve çarpıldım diyor. Sonrasında gerçekten karşılaştığının Muzaffer Ozak Hoca Efendi olduğunu öğreniyor. Sohbetlerine katılıyor. Diyor ki ben ilk gördüğümde vuruldum. İnsanın insana aşkını sadece maddi sanmamak lazım. İnsanın ruhuna ve kalbine aşık olmak diye bir şey var. Ya da ilmine, hikmetine aşık olmak diye de bir şey var. Genellikle tasavvuftaki yollardan birisi de bu. Elbette aklı iptal eden bir şey değil. Akılla birlikte süzgeçinden geçirilmek kaydıyla her sevginin tadılması lazım. Ve Robert Frager Hoca ondan sonrasında e, onun yanından hiç ayrılmamaya çalışıyor geldiği zamanlarda ve onun rahle-i tedrisinden geçerek önce Müslüman oluyor, sonra tasavvufa yöneliyor ve orada kendisini gerçekten geliştirip işte burada halife dedikleri mürşitlerden birisi oluyor ve Ragıp Baba adını alıyor. Bizim yolumuz nasıl kesişti? Bir gün Ayşe Hanım ziyaret ettiğimde o benim tercümeler yaptığımı biliyordu. Dedi ki İbrahim Bey sana bir kitap vereceğim. Bunu tercüme etmeleri için yayın evine öner dedi. Ben o kitabı aldım. Frager Hoca'nın Kalp, Ruh, Nefs adlı kitabıydı. Ve yayın evine verdim. Dedim ki böyle bir kitap var. Bir bakın tercüme için. Bir müddet sonra tabii benim yayın evindeki o kitabı getirdiğimden habersiz olarak editör beni çağırıp tercüme etmenizi istediğimiz bir kitap var dedi. Benim oraya teslim ettiğim kitap dönüp dolaşıp bana geri geldi ve işte gördüğünüz bu kitap oluştu. Kalp, Nefs ve Ruh.
Çok severek tercüme ettim ve çok etkilendim gerçekten. Hoca burada çünkü psikolojinin esaslarıyla tasavvuftaki nefs mertebelerini birbirleriyle kıyaslamak suretiyle insanın benlik hastalığının tedavisini ya da nefs terbiyesini diğer tabirle ve seyr-i sülûkunun mertebelerini bilimsel bir tarzda izah ediyor. Ama sadece bilim adamlarına hitap edecek bir tarzda değil, çeşitli hikayeciklerle gerçekten her okuyucunun kalbine girebilecek tarzda bir üslupla anlatıyor. Ben çok severek okudum. Türkiye'de de gerçekten sevildi bu kitap ve çok önemli bir izleyici kitlesine ulaştı. Yakın dönemde yeniden başka bir yayın evi tarafından talep edildi ve yeniden yayınlanmaya başlandı. Okumanız için tavsiye ederim. Bu Robert Frager Hoca ile ilgili bir başka anekdotumu şöyle nakledeyim. Onun yine Essential Sufism adlı bir kitabını tercüme etmek için kendisinden izin istedim. İzni verdi ve kendisine e, telif ücretini e, telif ettiren yayın evi sahibinden aldığım telif ücretini nasıl göndereceğimi sorduğumda dedi ki ben bir ihvanımı, talebemi size göndereceğim. Türkiye'ye geliyor. O da teslim edersiniz dedi. Geldi, buluştuk. Bir e, Afrika kökenli Amerikalı, yani bir e, zenci talebesiydi. E, biraz da sohbet etme fırsatı bulduk. Diyor ki ben bir kitapçıda çalışıyordum. Kitapların sabahları tozunu alırken bu Kalp Ruh Nefs kitabının elime geçti. İlginç bir kitaba benziyor diye kapağına baktım. Tozunu aldım, yerine koydum diyor. Aradan birkaç ay geçti. Hocayla tanıştım ve hayatım değişti. Meğer ben aradığım mürşidimin ilk önce kitabıyla tanıştırılmışım dedi. Ve e, hocanın talebeleri, Amerikalı talebeleri burada Kadırga'da bir daire kiralamışlar. Gidelim, biz burada çölün ortasında bir vaha arıyoruz. Onlar orası bir deniz. Gidelim arada bir nefes alalım İstanbul'da diye. Gelip sırayla birer ikişer hafta burada kalıyorlar yıl boyunca. Sırf buranın havasını teneffüs etmek için. O vesileyle bir talebesi vasıtasıyla da kendisini tekrar tanımış oldum. Bugün size sadece bunu anlatmaktaki maksadım kitabı tanıtmak veya kendisini tanıtmak değil. Oradaki öykülerden de birisini nakledip böyle bitirmek istiyorum. Gerçekten muhabbet ve insanların birbirlerine karşı sevgisi, yani insanları kutsal bilip, halifeye arz bilip onlara karşı güzel muamele etmenin insanda ve çevresinde ne tür değişiklikler yaratabileceğine dair bir hikayecik. Zamanın birinde kitapta yer alıyor, o da ayrıntılarını okuyabilirsiniz.
Bir kasabanın hemen yakınındaki mesire yeri tepesinde bir dergah kuruldu. Dergahta artık küçüle küçüle kimse kapısını çalmaz olmuş. Bir mürşit ile dört tane talebesi, ihvanı kalmışlar. Ve bu sıkıntılı kubuziyet döneminden kurtulmak için bir çare ararken talebelerden birisi mürşidine demiş ki, bakın eski zaman kültürünün ve olması gereken birlikte yaşama kültürünün güzel bir örneği. Biliyorsunuz kasabamızda bir rahip efendi var kilisede. Rahip efendi gerçekten kalp gözü de açık bir zat. Acaba gidip onunla bir istişare etseniz efendim. Yani bu kubuziyetten kurtulmanın yolu konusunda belki bir tavsiyesi olur. Gidiyor. Talebesinin dediğini dinleyerek ve rahip efendi ile sohbet ettikten sonra bir, bu sıkıntısını açıyor. O da diyor ki Allah Allah ya. Ben aslında sizde öyle bir şeyin asla olmaması lazım diyor. Neden efendim diyor o da. Diyor ki bana rüyamda içinizden birisinin kutb, zamanın manevi sahibi dedikleri her devrin bir e, olduğu gösterildi ama hanginizin olduğunu yüzünü göremedim. Bu müjdeli haber üzerine mürşid oradan ayrılıyor ve geri dergaha heyecanla dönerken diyor ki ben olmadığıma göre diğer dördünden birisidir. Gelip talebelerini anlatıyor. Onlar da aynı şekilde düşünüyorlar. Ben olmadığıma göre diğer dördünden birisidir. Ve herkes birbirine ona göre muamele etmeye, saygı göstermeye, hürmet etmeye ve muhabbet etmeye başlıyor. Aralarındaki o saygı ve muhabbettense çevresindeki insanları cezbeden, hafta sonları oraya pikniğe gelen insanları cezbeden bir merkeze dönüşmeye başlıyor. İnsanlar kapıyı çalıp gelmeye ve yeniden orası coşmaya başlıyor. Yani insanlar arasındaki muhabbet ve hürmet ve birbirine karşı fedakarlıkta bulunmak elbette insanları yücelten ve birbirine karşı kardeş durumuna getiren ve bu dünya sıkıntıları içinde de e, gerçekten yüceltecek olan duygulardan birisi. Onun için hepimiz gerçekten karşımızdaki insanları kırmak, gönüllerini kırmak yerine herkesi halifeye arz bilip onlara karşı muhabbetle muamele etsek, hürmet etsek, kimsenin kaşı eğilmesin diye uğraşsak elbette çok şey değişecek. Diyeceksiniz ki bütün bunları siz yaptınız mı? Hayır. Ben yapamadıklarımı size söylüyorum. Yapabilseydim şimdi keşkelerim bu kadar olmazdı. İnsan en çok en sevdiklerini incitiyor. Lütfen siz benim dediklerimi yapın, yaptıklarımı yapmayın. Hepinize hoşça kalın diyorum.